Merhaba arkadaşlar, Gamer Creeper hesabına hoş geldiniz. Bugün Mario Odyssey'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Kingdom'a gidiyorduk. Krallığa. Gidelim hadi. Tüm mavi power'ımızı koyduk. The Odyssey has power up. Bakalım sıradaki Kingdom neresi? Aa, Mr. Kingdom. Yippee. En sevdiğim kingdomlardan bir yere gidiyoruz. Ya. Geçiyorum burasını normal. Konuşma kısmına gelelim biz. Yok mu lan? Burasına geç. Konuşma kısmı var. Heh. To think proste lusting bir şey diyor ama Bowser. Onu öldürmemiz lazım. Orada bir şey diyor. Şimdi sen böyle söylersen ben anlamam ki. Dışarı bakıyoruz. Aa, Bowser'ın şeye ulaşmışız. Gemisine arkadaşlar. Bu geldiği, bu bizi attığı günden bile arada parta görmüşsün. Bowser. Benim anlamadığım şey var. Nasıl bulutun üstünde kalıyoruz biz? Quit Kingdom bak. Nepus Arena. Arena savaşacağız. Ve burası bir kingdom. Bunları şimdi ne yapacağız? Aa! Zıplatıyor mu? Zıplatmıyormuş. Önceki bölüm yaptı. Bunu herkes bilir arkadaşlar. Bu her türlü oyunda var. Ve daha nereye geleceğiz? Ha, geldik. Geç. Aha. Ne yapacağız? Ha? Ne yapacağız? Aa, satranç yapmış. Şimdi, ha böyle. Zıplıyorum. Aa, Grand Kahraman.
Da. Tamam. Ah su. Aa, vurdu mu? Hadi nereye zıplayacağım zıpla. Vur. Nice. Tam durduğum yere geliyormuş. Oha. Oha o ne? O ne? Can aldın mı? O ne oğlum? Ben böyle bir şey görmedim. Bu. Aha vurdum. Hızlı hızlı. Böyleymiş. Boss zor bir de. Çok zor. Bak şuna bakın. Zıplamanız lazım. Yoksa olmuyor. Yani herkes zıplamanız lazım. Ya senin de eti gibi bir şeyin var. Zıplasana böyle. Zıpla yani oyunlarda var ya bu süzülüyor. Onun gibi süzülse olmuyor mu? 2 saniyeliğine bağırıyor. Hayır. Şu an Kingdom'un içiniz. Hayır. Yine Mario dedi bak. Şey bak diyor. Again Mario. Durdurmaya mı çalıştım Mario? Adamlar Ay'a gidiyor. Oha. Nereye gidiyoruz? Aa, Lost Kingdom. Lost Kingdom'dayız. Aa.
Oh,
O da şey.
Oh,
Savunmam lazım. Oyun biraz kasmaya başladı. Ah, tamam güzel. Aa. Lan şaka Geri ver ya. Şapkamı geri ver la. Şapkamı geri verir misin? Yırtma. Yırtma. Gel şöyle. Olmuş, tamam. Ha. Oo. Mon paramı diyecektim. Ve evet. Nasıl gideceğim? Arkadaşlar size bir şey demeyi unutuyorum sürekli. Biz bu oyunu sürekli bu kostümle gideceğiz. Onu söyleyeyim. Hiç bu kostümü değiştirmeyeceğiz. Aha çıktım. Aha. Aldım. Şimdi burada kapıyı almazsak ne olur? Bekle. Bir şey döneceğim ama ilk alayım. Aldım. Hadi bye. Gerek. Wow. Wow, teşekkür ederim, beni kurtardın. Ne demek? Hayır, hayır, geri git. Oo, Allah'tan şu bir saniyelik şeyi biliyorum da. Yoksa ölürdüm. Bak, bakın bir saniye. Burada niye gidin lan buradan. Aa, Power Moon buldum. Power Moon. Pilleri de şey. Beleş. La. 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 Beleş Power Moon. Orada. Şurada şu yol var da. Aa, Power Moon. Power Moon nerede varsa geliyor. Aa, iki boyutluya geldi döndük. Hadi ya. Hayır. 1000 para yapalım. İki Power Moon. Şimdi bakın taktiği izleyin. Olacak mı bilmiyorum ama.
Bak bu sana az önceki şey yer diyebiliyorum. Evet. Hiç oradan çıkmadan, risk almadan geri dön. Ben çok haklıyım. You got the moon over the puzzles of the spawn. O ne lan? Ben kavurmamış abi, orada bir şey yok. Hayır. Bak Rainbow Cup yaptım yanlışlıkla yine. Hayır. Ne? Tamam o zaman. Hadi biraz malonu bırakalım da. 2 saniye sonra bir maç. Ah be, para. Vay çakal. Ne yapacağım ben? Şey. Anlamıyor musun? Senin içine geç. Ben normalde böyle geçecektim de atlayarak geçtim. Hadi gidelim. Ah kavurma. Herhalde de inşallah kavurma olmayacak. Şunu tutayım. Ondan sonra alıyorum. Ardından buradan gidiyorum. Mutant değil. Spam yiyor. Spam yiyor. Yukarı yolladım. Bakın bu benim taktiğimdir. Taktik taktiktir. Suda Power Moon var yine. Gördüm ağacın üstünde. Oğlum bu ne ya? Ben Power Moon. Power Moon. Görü. Görü. Türkçem bozuldu. He. Nasıl alacağız? Hayır. Hadi bir şey yap. Onu ben nasıl yapıyorum ya böyle atlamayı? Ben çözemedim. Aha bir şey yaptım. Bu da basit miymiş?
Evet şimdi ya. Ben normalde sunları almamız lazım arkadaşlar. Ama ben bunun yerine yes! Şimdi uç. Hayır cidden mi? Ha bakın ben videolarda görüyorum adam tam düşecek. Spawn point yeri var. Ben tam düşmeden önce başlıyorum. Yeah. Uçuyorum. Yine mi aynı soru? Tamam. Tamam. Merhaba arkadaşlar. Sakin. İlk aç gibi. Buradan gidelim. Buradan gidelim arkadaşlar. Bunlar burada ne yapacağız acaba? Yandan mı gideceğiz? Dur seni öldürürüm. Ha? Ne? Şapkamı alıyormuş. Aa, burada bir şey daha var. Sanırım bunun için. Ha. Tavuğumu verdi de ama sıkıntı yok. Hop. Ha, sonunda yol açıldı arkadaşlar. De mutente. Aa, şurada tabela var. Okuyalım. Biz bunu biliyoruz ki. Az önce yapıyoruzmuş. Aha kuş. Süreli sanırım. Para. Oyun kaşıyor ya. Bununla konuşabiliyor sanırım sadece.
Pira pira pira.
Ah, diyor. Ben uçmak istiyorum da sanırım sadece konuşuyoruz. Tavuğum. Aa, Toad'u gel. Toad bizim. Diğer tavuğumun son bir tane kalıyor. O da nerede? Aha orada. Hadi bir dükkan içine girelim. İçi doluydu ha. Atıyorum şapka geri geldi az önce bir saniye. Ya.
Tamam. Power Moon alabilir miyim ben? Paramı sömürdü. Bir dakika Moon. Tamam, son bir tane kalıyor. Ne yapacağız ki o adada? Ne yapacağız? Oğlum ne yapacağız? La, aa, bunu dönüşebiliyor musunuz? Ben boss yapacaktım da buna geldim. O. Ay şöyle. Yavaş yavaş kon. Aldım. Showing in progress. Tamam, artık gidebilirim. Oh. Oha! Çok beğendim bunu. Excellent. Tamamen kapadık. Al bakayım bunu. Tamam. Şimdi sıradaki Kingdom'a gidelim. Neyse. Ya da yok. Neyse. Aa, ne oluyor? Oyun da donup donuyor. Come on. Updated. Repeat. Tekrardan yapalım. Ha. Gidiyoruz. Ama nereye? Geç. Hadi. Geç. Konuşma kısmına gel.
Yeah, Muribida.
Power Moon bulduk. Adı bir şey sonra iyi.
Oh, for the pizza.
Tamam.
Coming. Oh, Mira Mother of this ready.
Roy. Yeah.
Oh, red pizza.
İyiymiş.
Yeah, Muribida.
Metal Kingdom. Ama Metal Kingdom'a gidiyoruz. Şimdi onu da bitiremem ben. Sıradaki bölüm. Metal Kingdom. Bu valla en sevdiğim bölümlerden bir tanesi. Ben bu videosu hep görüyorum. Şarkısı güzel. Net güzel. Bosslar güzel. Her şey güzel bu bölüm ha. Şarkısı var, görüşüsü var.
Oh, pizza. Hey!
Look, Bowser orada.
Bowser.
Ama biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu bölümün de buraya sonuna geliyoruz arkadaşlar. Burada bitiriyoruz. Görüşürüz. Allah görüşürüz.